Yılların deneyimi, güveniyle yanında. Hayal etme, harekete geç. Geç hemen şimdi. O'yes İnşaat, yıllardır destekleyen, her adımda seninle, hayallerini gerçekleştiren. Hayallerini ertelemeyi bırak, O'yes İnşaat sana güç katmak için burada. Yarına değil, şimdi başla hayal etmeye.
O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir gün diliyorum. Akbük'ün Didim'in Fevzi Paşa bölgesindeyiz. Burada gerçekten kelepir, çok kaliteli üç artı bir iki yüz elli metrekare arsa içine kurulmuş harika bir villa tanıtmaya geldim arkadaşlar size. Eğer bütçeniz düşükse ve sıfır bir villa arıyorum diyorsanız Akbük'te artık hayal oldu biliyorsunuz. Ama Akbük'e çok yakın mesafede, hemen bu bulunduğum yerden de zaten ayakta denizi de görüyorum. Denize de bir kilometre mesafede. Evim arkadaşlar sekiz buçuk milyon lira. İskanı falan alındı. Hiçbir eksiği yok. Hemen taşınmaya hazır. Burası da böyle yeni yerleşilen böyle villalar bölgesi diyebiliriz. Hemen şurada çok güzel böyle bir oturmuş köklü bir site var. Bize belki Ender abi şöyle biraz yürü istersen oradan bir gösteri ver. Bakın şurada örneğin size siteyi göstereyim. Orada otuz yıllık evler arkadaşlar altı buçukla dokuz milyon arasında orada evler var. Hemen arkamızdaki ev on beş milyon lira arkadaşlar. Doğru muydu? Burası on beş milyondu değil mi? Evet, on beş milyon buranın değeri. Başka hemen yan tarafta var on bir milyon, on milyon, on beş milyona kadar burada villalar var. Ve şu an alabileceğiniz en fırsat, en kelepir ev arkadaşlar burası. Ve imar da burada yirmi kırk olduğu için gerçekten geniş güzel bir ev çıkmış. Ayrı mutfaklı üç artı bir. Akbük'te üç yüz metrekare bir arsanın içindeki eve kırk beşe oturum olurken iki yüz elli metrekarelik bir yerde burada tam elli metrekareye oturmuş harika bir ev çıkmış. Hadi turumuza başlayalım arkadaşlar. Çok felaket fırtına var. Hava burada bir anda on derece soğudu iki gündür. Drone kaldıramayabilirim. Videonun sonunda artık bakarsınız. Şimdi evimizin girişi böyle. Güzel bir garaj kapımız var. Araçlarınızı park edebilirsiniz. Havuz yapmaya da aynı zamanda müsait. İsterseniz buraya havuz bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Elektrikli panjurlarımız standart. Isı ses yalıtımı yapılmış. Kat kaloriferi sistemi, ısı pompası sisteminin altyapısı hazır arkadaşlar. Şöyle bir bahçe turu yapalım mı Ender abi? Bakın bahçe toprakları da artık atılmış. Bahçe duvarlarımız gayet yüksek, güzel yapılmış. Bunları ister siz serin, ister serdiririz.
Kafanıza göre artık bahçeyle uğraşırsınız. Bakın yanımızda villalar var. Hemen sol tarafımızda çok güzel villalar var. Yani böyle atıl, ıssız, sessiz, sakin bir yer düşünmeyin. Ama kafa dinlemek için de çok ideal. Arabanıza atladığınızda bir kilometre hemen deniz arkadaşlar. Konum çok yakın. Didim on beş dakika, Akbük on dakika. Yani e, çok güzel bir konu, mev-, mevkideyiz. Ve bu fırsatları da aslında değerlendirmek lazım. Şimdi zamanında Akbük de böyleydi. Ben yirmi üç yıl önce geldiğimde inanın sokak lambaları yoktu. Bir tane Akgüller Market vardı. Bankamatik kurulduğunda ya sevinçten ağlamıştık ya. Böyle yerlere <laughs> yattık. O derece. Evet. Çelik kapı da güzelmiş. Ve çelik değil mi bu? Evet, değişik bir kapı. Yani dış kış şartlarına uygun bir çelik kapı. Evet, en sevdiğim laminant parkeler. Işıklarımız yanıyor. Güzel. Bakın burada çok güzel böyle bir antre alanımız var. Şurada merdiven altında acaba, evet, çamaşır makinesi için yer bırakılmış. Musluğunu görüyorum. Gideri de var. Prizi de burada mevcut. İsterseniz buraya da koyabilirsiniz. Şimdi burada harika bir mutfak var. Mutfağa bayıldım. Yani işte ayrı mutfağı da ben seviyorum aslında. Bu da çok güzel. Gir Ender abi, bak şuradan şöyle bir mutfağın buzdolabının olduğu yeri bir göster. Ondan sonra sol tarafında çok güzel raflar yapılmış. Harika bir çimstone tezgah. Gri tonlar. Burada mikrodalganın, ankastre fırının yeri hazır. Set üstü ocak orada ayrı dizayn edilmiş. Granit tezgahı. Yani çok çok hoş. Burada da bakın şöyle büyük bir balkon veranda alanı var. Buraya da yarın bir gün ha, yapmanıza da gerek yok. Tam doğal pergole varmış. Tam diyecektim. Buraya da masa sandalyenizi atarsınız. Kahvaltınızı, yemeğinizi rahat rahat buralarda yiyin. Evet. Yiyin yapın. Merdivenin altında şöyle bir W C'miz var. Ki Hilton lavabolu falan büyük de bir şey yapmışlar ki gayet de güzel olmuş. Evimizin net kullanım alanı yüz on metrekare. Bakın burada da şahane bir otuz metrenin metrekarelik çok güzel bir salonumuz var. L E D spot ışıklar döndürülmüş, bolca prizler bırakılmış. Kat kaloriferi sistemleri için, radyatörler için yerler hazır. Televizyon ünitesi o gördüğünüz karşıda. Hemen buradan da gene şöyle gördüğünüz gibi sürgülü kapımızdan garajınıza da çıkabiliyorsunuz. Şunları bir tık daha yüksek yapsaymış çok güzel olacakmış. Yani hemen hemen bir doksan bir şey yapmışlar. Elektrikli panjurlarımız da böyle kumandalı arkadaşlar. Şöyle manuel değil. Her, her odada bunlar da var.
İşte değerlendirin. Çok güzel bir fırsat. sekiz buçuk milyon. Vallahi ben bayıldım. Daha önceden Yeni Ümitler'de aynı böyle evler tanıtmıştım. Sağ olsunlar müşterilerimiz bizi çırak çıkarttılar. Gittiler mal sahiplerini bulup aldılar. Artık diyecek bir şey bulamıyorum. Harika bir gene antre böyle bir alan var arkadaşlar. Hol bırakılmış burada. O evlerin projesiyle bu da aynı. Şuradan şöyle güzel bir çatıya çıkış için yer bırakılmış. Buradaki yatak odalarından başlayalım mı diyeceğim. Ama sen girdin, gir geri geri. Gir geri geri abi. Evet. Bakın. Odanın büyüklüğüne bakar mısınız? yirmi beş metrekare muazzam bir yatak odası ve ebeveyn banyolu. Gerçekten yani çoğu dairelerin salon mutfağından daha büyük bir yatak odası. Ebeveyn banyosunu bir gösterir misin Ender abicim? Ve ben de senin için buradan şu deniz manzarasını bir açayım. Şimdi yeni kanunda artık iki kat olduğu için arkadaşlar burada yirmi kırk teras yapamıyorsun. Şöyle gel abi. Bakın yanımızdaki villanın komşumuzun çok güzel böyle bir modern bu tarzda bir villası var. Hemen şuradan da bir deniz manzarasını gösterir misin abi? Yarın bir gün bu işte kadastrol yollarda açıldıktan sonra denize çok çok daha yakın olacaksınız. Pamukkale sitesi var orada. Meşhur. Oranın sahili gerçekten böyle Maldivler gibidir. Gerçi Akbük hep öyle. Lake kapılarımız falan çok güzel. Vallahi arkadaş herhalde buraya zamanında arsasını çok ucuza aldı. Eski zamanlarda aldı ki bu rakama onu kurtarıyor, veriyor. Yani helal olsun, siz de bu fırsatı bence en kısa zamanda değerlendirin. Burası gerçekten gider. Yeni Ümitler'deki yer, yani denize sekiz yüz metre diyordum. Çok uzak diyordunuz. Yok buradan kim alır diyordunuz. Ama evler inanın bir hafta sürmedi ya satılması. Evet. Burada şöyle söyleyebiliriz. En küçük yatak odası burası ama burası da on bir metrekare. Bakın ne kadar güzel, büyük, geniş, çift kişilik bir oda. Ender abim birazdan buraya geçince kapının orada harika bir dört kapılı gardırop sığdırabileceğiniz gömme bir alan var. Ve burada da çok güzel böyle bir bakın balkon alanımız mevcut. Şimdi şöyle gir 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 bak. Örnekleri gösterelim ya. on beş milyon, on üç milyon, dokuz buçuk milyon, on bir milyon. Şu otuz yıllık sitede altı buçuk milyona evler varsa şöyle bir sıfır bir villa arkadaşlar sekiz buçuk milyona. Yani kaçırmayın ya.
Kaçırmayın. Kafa dinleyeceğim diyorsanız böyle biraz da uzakta kalayım şehirden, merkezden, gürültüden, arabamı atlar giderim, keyfime bakar, geri evime gelirim diyorsanız tam ideal bir ev. Buraya dedim işte biraz önce çok güzel bir gardırop yerleştirebilirsiniz buraya. Evet. Ve son olarak üçüncü yatak odam. Bakın burası da on beş metrekare. Muazzam güzellikte büyük bir yatak odası gene. Gene böyle Fransız balkonu var. Açtığınızda püfür püfür esiyor vallahi. Yatak başlığınız buraya. Yatak üstünde de güzel böyle spot aplikler konulmuş. Tavanlar zaten muazzam. Saten alçılar çok güzel çekilmiş. Parke de zaten müthiş gösteriyor evi. Bilmiyorum. Buradan da işte bak gel Enver abi gene sitenin olduğu tarafa bakıyor. Ebeveyn banyolu olan çok güzel deniz görüyor. Otoparkımızdan da zaten ayakta bile deniz görüyoruz. Evet, biz zaten şu yoldan geldik arkadaşlar. Öyle yolu falan da var. Öyle şey değil. Hani atıl bir bölge değil. Yanlış anlamayın. Gayet güzel sitelerin olduğu yer. Bu taraflarda işte yeni çalışmalar başlamış. Bence de kaçırmayın. Evet. Yeni sahibine hayırlı olsun bu güzel kelepir villa. Fırsat Yatırım yirmi üç yıllık tecrübe ve güven ile kazandırmaya devam ediyoruz diyoruz ve arkasındayız. Görüşmek dileğiyle, saygılar, selamlar.
O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir gün diliyorum. Evet, Akbük'ün Fevzi Paşa mevkiindeyiz. Fevzi Paşa pasajında sesi büzü seçicileri. <laughs>